Merhaba çocuklar. Merhaba Doğu. Merhaba, aferin, alkış yap. Abi sen de alkış yapsana. Hadi alkış yap. Ay. Alkış yap Doğu. Hadi sen de alkış yap. Aferin. Çocuklar Doğu alkış yapmayı öğrendi. <laughs> Evet. Ayaz'a babası ne aldı biliyor musunuz çocuklar? Sürpriz yaptı. Thomas ve arkadaşlarından James aldı. Kırmızı mı James?
Evet.
Getir göstersene. Kaç numara bu James ya?
Bir.
beş numara James'i aldı çocuklar. Evet, Doğu abin onu aldı ve bu pilli değil mi? Ayaz bu pilli değil mi?
Evet.
Gidiyor mu? Göstersene çocuklara, gidiyor mu? Hayır, şu Doğu'nun yanında göster Ayaz. Şurada göster, çocuklar tam net görsün.
Anne ben sana söylüyorum.
Oo, nasıl gidiyor çocuklar? Ha, oo, bak şu kapıya doğru şey yapsana Ayaz. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Of Ayaz çekilsene, çocuklar görsün. Of çocuklar nasıl gidiyor bakın.
Ay tam tam.
Pilli bu ya, pilli. Git.
Ay tam yok.
Çarpmasın, çarpmasın. Getir getir, sıkıştı, çıkarsana.
Küçüktü.
Doğu sıkıştı, gördün mü? Ya Doğu da çok istiyor oyuncağı. Oley ya çocuklar. James işte.
Geliyor.
Geliyor James. Doğu'ya doğru git, göndersene, ne yapacak? <laughs> Evet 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 geliyor geliyor. Ay Doğu o abinin ama. Baban abini aldı. Birazcık oyna. Bir tane versene abisi. Bir tane dokunsun. Çok üzülür yoksa. Hadi bir tane, birazcık çok az oynayabilirsin. Abin izin verdi Doğu.
Ya. Bak kırdı elini de bunu elini
Eli kapat kapat, elini kesmesin.
elini elimi tutar mı bu?
Elimizi keser annem açarsak öyle. Evet. Doğu. O abinin oyuncağı. Baban onu abine aldı, tamam mı? Sen de oynayabilirsin ama büyüyünce oynayabilirsin. Ve abin izin verirse oynayabilirsin.
Bak.
Doğu bak, senin burada bir tane oyuncağın var. Bak. Bak sen bu oyuncağını al. Abin izin vermiyor onu. Abisi bir daha açsana. Hadi bir daha izleyelim. Çocuklar da görsün.
Üzüldün mü Doğu? Abin sonra verecek. Hadi aç abisi bir görsün çocuklar. James'i çalıştır.
O üzülme, tam onu attın. Hayır almak istemiyor.
James'i çalıştırsana. Doğu! Doğu abinin. Baban onu abine aldı. Bak senin burada bir sürü oyuncağın var. Kamyonun var. Bu kamyonunu al o zaman. Gidiyor, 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 gidiyor. Oley! James gidiyor. James gidiyor. Ta nerelere gitti?
Bu ya.
Hadi bize göndersene, buraya doğru gelsin. Çocuklar, James geliyor.
Ama onu da almadım. O pili değil mi?
O senin James'ine.
O pili değil.
<laughs> Doğu nasıl heyecanlanıyor. Çarptı.
Kaza yaptı.
Oo. Kaza yaptı. Vallahi ittirdi o gemiyi.
İki
<laughs>
Şimdi
Bir daha çalıştırsana, çok eğlenceli.
<laughs>
Oo, Doğu kaza yaptırdın James'e. Kaza yaptırdın. Onu baban sana kaç liraya aldı Ayaz?
Akmış diyor.
Evet, altmış T L'ye aldı çocuklar. Thomas ve arkadaşlarımızın James'i bu. Bir de Ayaz, sen Thomas ve arkadaşlarından hangisini istiyordun? Skif'in mi?
Evet.
Onu alamayız, çok pahalı. Hadi çocuklar, görüşürüz.
Hadi de ben dimdik dedim.
Kanalımızı... Ha?
Ben ben dimdik dedim.
James istedim ve baban aldı. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doğu çocuklara bay bay yap. Hii, düştü.
Bye bye.
Sen de bay bay yap çocuklara Ayaz.
Bye bye.